İnsanlar 25 yaşındayken daha yaşlı görünüyorlar diye düşünüyordum bu arada. Yani ben o kadar yaşlı göründüğümü düşünmüyorum. Bu arada Star Wars izliyordum. Ben daha önce hiç izlemedim. İkinci filmdeyim. Evet, bu bir itiraftı. Yani bununla yargılanacaksam, çünkü çok yargılandım daha önce. Benim Twilight izlemediğim bir dönem de vardı. Ama böyle ne bileyim her sene kanallar yayınlıyordu falan, yine de izlememiştim falan. Öyle çok garip buluyorlardı o yüzden. Ben olduğumdan genç duruyorum. Şimdi saçımı koyulttuğum için bence daha da öyle. Ya da tam tersi, bilmiyorum. Şey yapmayın ama hayır yani. <laughs> Karakterlerin doğum yıllarını verdiğim için tabii sene 2025. Ya sene nasıl 2025 ya? Keşke böyle sizin yorumlarınız da böyle ses gibi okunsa. Gerçekten o kadar korkunç ki canlı yayında böyle tek başıma konuşmak çok korkunç. Yani imza günlerine gelenler bilir. Ben böyle bir şeyler sorarım, oradan bir şeyler kaparım. Car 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 konuşurum, sonra fotoğraf çekiliriz falan. 5 saniyede falan oluyor bu bu arada. Ama en azından karşıda şey var. Görüntü var, ne bileyim hani fiziksel olarak bir insan var falan. Ama canlı yayınlarda böyle bilmiyorum, alışamadım. Yıllardır. Ve hani eskiden daha çok açıyordum, biliyordum, öyle sohbet ediyorduk falan. Ama bilmiyorum. Galiba son yıllarda en son sosyal medyayı bu kadar aktif kullandığımda pandemi falandı. Şu anki kullanma sebebim de belli. O yüzden. Nisan ve Mayıs aylarında imzalar olacak. Çok önceden ayarlanmış takvimler bunlar. Onları paylaşacağım. Şimdi tek tek şehirlerden bahsetmeyeyim. Ben olan imza günlerini paylaşırım direkt. Ama mesela biri bir şey soruyor, direkt gündemle ilgili yorum yapasım geliyor. Mesela biri hangi takımsın diye sormuş. Abi yani Türkiye'nin üç büyük takımı var. Onların hiçbirinden mesela şu gündemle ilgili bir açıklama gelmemiş olması çok büyük bir hayal kırıklığı yani. Hani ne bileyim çok fanatik insanların mesela bir silkelenip hani bir oğlum ben kimlerin peşinden koşturuyorum falan diye bir düşünmesi gereken zamanlar bence ya, bilmiyorum hani. <laughs> Hangi aya kadar belli imza günleri? Mayıs'ın ikinci haftasına kadar belli. Mayıs'ın son haftası da mı var? Mayıs'ın son haftası var bir tane. Sonra bitiyor. Haziran'da yok.
Saçlarını toplar mısın? <laughs> Şu an mı? Asistan gibi hissediyorum. Ya Serçeler aldığında'nın dosyası hazır. Ama ben <laughs> oyalanıyorum biraz. Çünkü gönderirsem dizgiye gidecek. Dizgiye giderse baskıya gidecek. Baskıya giderse kapağı paylaşmak zorunda kalacağım ve gerçekten gündem dışında hiçbir şey paylaşmak istemiyorum ve hani böyle bir şey yapamam da. Hani fiziksel olarak o kapağı şu an paylaşamam. O yüzden sabote ediyorum gibi bir şey aslında şu an. Ama böyle olması gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bence doğru olanı yapıyorum o yüzden. Maraş'a geleyim lütfen. Ben Maraş'a geldim. Bir ay oldu mu? Olmadı. Olmuş olabilir gerçi, Ramazan geçti. Ramazan ne kadar hızlı geçti ya. Ben Maraş'a geldim. Ne? <laughs> Ne demek bu? Acaba iyi duyuramıyor muyum imza günlerini? Karnım gurulduyor olabilir. Bir şeyleri sindiriyor olabilir midem şu an. <laughs> Ruby albümünden en çok Twin şarkısını çok beğendim. Çok böyle sakinleştirici. Ve çok güzel bir şarkı. Ben galiba onun şeytanlarını Boğaziçi'nde geçiyor diye kurguladım diye hatırlıyorum. Hatta Boğaziçi'nin ismi vardı ama sonra kitap olurken kaldırdım üniversitenin ismini. Çok net hatırlıyorum ya, Boğaziçi'ydi. Eminim falan koç çıkıyormuş. Benim hafızam biraz şeydir, <laughs> siz çok güvenmeyin. Eskişehir'e geleceğim ama şehir cevaplamayacağım. Çok karışıyor ortalık. Düğünün olduğunda nikah şahidin olurum. Sude sen miydin? Gittin. Annen 46 yaşında ve kitaplarımı mı okuyor? <laughs> Çok iyi. Havalar çok güzeldi. Çok güzeldi. Sonra bir anda çok kötü bozdu. Hani asla ortası yok bunun. Çok sinir bozucu. Yani ya 27 derece İstanbul ya da 10 derece falan. Hani ben kışlıklarımı kaldırmıştım biraz. Yani çok kış kış kazaklarımı falan kaldırmıştım. Ve yani gerek yokmuş kaldırmama.
Yazlıkları çıkarmıştım falan. Benim acele ama. <laughs> Ama Nisan ayına girdik. Yani bahar olması gerekmiyor mu hani? Çünkü kışın daha sıcak günler hatırlıyorum. Yılbaşı günü 16 dereceydi. Yılbaşına girdiğimiz gün 16 dereceydi. Yeni yıla girdiğimiz gün. Ama YKS 8 hafta mı kaldı? Zaman çok hızlı geçiyor ya. Yani geçen sene çok ilginç. 25 olmak hakkında bir şey düşünmüyorum. <laughs> Hala insanlara sence kaçlıyım diye sorduğumda 2004 falan diyen var. O yüzden 21'e falan gireceğim ben. Yani kafamın içinde. Ya ben üniversite tercih ederken çok fazla seçim yapmadım. 2 tane falan <laughs> yaptım. İkisi de aynı üniversiteydi. Ya ben direkt Yeditepe'ye girmek istemiştim yani. Başka bir şey yazmadım. Bir Bilkent'e mi gitsem diye düşündüm. Sonra ama değiştirdim tercih listemi. Son akşam değiştirmedim de yani birkaç yani son hafta falan değiştirdim fikrimi. Ankara'da yapamam diye. Yapamazmışım da yani. Zeynep'e abla diyor birileri. Şu an inanamıyorum. Çok iyi. Zeynep küçük bir bebek olduğu için birinin Zeynep'e abla demesini çok garipsedim şu an. Hani. <laughs> Ölmüş birilerinin arkasından isimlerini böyle çocuklarınıza koymak hakkında ne düşünüyorsunuz? Genelde şeyde soruyorlar çünkü. İşte Liva'nın kızı olsaydı kızın adını İrem koyar mıydı falan diye. İkinci ismini falan koyabilirdi. Hani bir şey İrem. Hani <laughs> bilmiyorum, garip bir isim ve İrem. Çünkü garip isim olmak zorunda yani. Liva ile Pars'ın çocuğun isminin Ayşe olmasına falan izin veremem. Bir şey bulmam <laughs> lazım. <laughs> Benim suratımdaki mimiklerle uğraşamıyorum ben. Benim suratım çok asık durur. Ama kafamın içinde böyle havai fişekler patlıyordur falan. Anlık yükseliyor gibi durabiliyorum o yüzden. Ayşe Kalkan. <laughs> Eyvah. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Saltuk İrem falan. Saltuk nereden çıktı bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum, hiç karakterlerin isimleri, yani çocukları olsa isimlerine olur diye hiç düşünmedim. Bir ara şey gibi şöyle bir fikrim vardı. İşte bitireceğim hepsini. Hepsini çocuklarıyla bir yazacağım falan. Hepsi çocuğun birbirine yapacağım falan. Ama bir şey uğraşamam. Gri evrenden sonra evren şeyini bırakacağım. Başka bir şeyler. Böyle farklı kategoriler yazmak istiyorum. Aslında başladığım var ama yani önce serilerin bitmesi lazım. <laughs> O yüzden İmzala duyduğun ve kitabına koymak için not aldığın isim var mı? O kadar çok var ki. O kadar çok var ki. Özellikle şeyi unutamıyorum. Maraş'ta tanıştığım okurların isimlerini unutamıyorum. Çok ya unutmuşum, şu an aklıma gelmedi. <laughs> Ama hani not aldım biliyorum. Ve hatta çok kötü sataşıyordum ben orada. Hani Sicilya falan. Birinin adı Sicilya'ydı. Sicilya diye sataşıyordum. Çünkü kenarda bekliyorlardı falan, ben hatırlıyorum. İlk ismim Hacer, evet. Siz bunu nereden biliyorsunuz? Diyeceğim ama o sırada benim TC kimlik bütün... Neyse. <laughs> Ben kızım da olsa, yani çocuk da olsa diyecektim. Erkek de olsa adını Pars koyardım. Hep böyle söylüyorum, koyacağım galiba. <laughs> Yani çocukluğumdan beri kim sorsa bu cevap veriyorum. <clears throat> Kız olsa da Pars koyacağım. <laughs> Koymuşlar daha önce. Olur yani bence. Çok ilginç bir çocuk olurdu. Önümde bilgisayar açık. Bilgisayarın ekranından gelen ışıkla suratımı görüyorsunuz. Ama kapanıyor arada yani. Gölge düşüyor üstüne. Ya mesela Adana'ya gel, oraya gel. Geldim. Ben bu sene nerelere gittim ya. Geldim. Siz gelmediniz. Gelenlerle takıldık biz. Uşak'a gelmedim, doğru. Uşak nerede bu arada? Yani çok cahilce olacak ama coğrafyayla hiç aram hiç iyi değildir yani. Adana'yla bir yerin yerini sürekli karıştırıyorum. Antalya'nın yerini. Hep ben şey Antalya'yı sorsalar bana haritada Adana'yı gösteririm. <laughs> Ne alakaysa. Her seferinde şaşırıyorum Adana'yı orada görünce, Antalya'yı orada görünce falan. Çok ilginç geliyor bana.
Abi niye ilk ismimle dalga geçiyorsunuz şu an? İlkokul zorbalarına benziyorsunuz. Benim soyadımla dalga geçiyorlardı. <clears throat> Patates soy falan yazıyorlardı tahtaya. Herkesin ismiyle dalga geçiyorlardı ama benimkiyle çok dalga geçemiyorlardı. <laughs> Ya bence kaliteli değil yani. Patates soy falan. Aksoy, patates soy falan. Herkesin soyadı Aksoy. Sadece 3 tane Aksoy soy isimli seri katil var. Ya bu ülkenin tarihinde kaç tane seri katil olabilir zaten? Çok sinir bozucu bir şey. <laughs> Bir arkadaşımın ismi Onat'tı. Karbonat diye dalga geçiyorlar yazmış. Bayağı iyi. Bayağı kaliteli. Ben Bodrum'a gelmeyi ben de isterim. Tatil sezonu olmayan bir dönemde gelip gezmeyi falan. Hiç sevmiyorum. Çok kalabalık oluyor oralar. Ne yaptın Siyam'a? <laughs> Bitti. <laughs> Ben kahkaha krizine giriyorum ya. 2 saniye girip şey yapmıyorum şimdi. Yani ben çok gülerim. Her şeye gülerim mesela. Cilt bakım tavsiyesi mi? Hiç yok. Yani temizle, nemlendir, güneş <laughs> kremi sür. Onun dışında dermatoloğa git. Bence bir sıkıntın varsa yani oradan buradan bir şeyler öğrenmeye çalışmaktansa. Ama ben dermatologlara da güvenmiyorum. Benim arkadaşlarımın suratlarını mahvettiler, yaktılar hep. Deneme yanılma şeyi herhalde ya. Ben konuşuyorum. Eskiden cidden sadece böyle izliyordum yani. Konuşmuyordum. Yanlış bir şey demek için kitaplar hakkında konuşmuyor. Olabilir. <laughs> Fazladan bir şeyler söylemek için ya da hatırlamadığım ama yanlış ya da yanlış hatırladığım şeyleri söylememek için olabilir yani. Ben ne okuyorum biliyor musunuz? Ben Siyah Kuyu <laughs> okuyorum. Çünkü çok yağmur yağdı ve ben onu okuyorum yani şu an. Ve hani diyorum ki bazen bu nasıl bir cümle? Ama bazen de diyorum ki hani 14 yaşındayken böyle mi düşünüyormuşum ya da hani bunu mu yazmışım? Hani nasıl desem bunu nasıl yazabilmişim? Hani kötü anlamda değil. Hani yani ne bileyim hani çünkü mesela benim kız kardeşim benim Siyah Kuyu yazdığım yaştan bir yaş küçük sadece. Ve hani onu bir sene sonra böyle şeyler düşünüp hissedip yazarken hayal ediyorum falan, böyle çok garip geliyor gerçekten yani.
İnan çok garip geliyor. Evet, benim kız kardeşim var. Erkek kardeşim de var. Tek çocuk değilim. Ama gerçekten çok hiç hoş değil yani. Hani böyle bilmiyorum, çok garip bir hismiş. Yani ben oturup da yani ben bilmiyorum, bu kadar uzun zaman önce yazdığım bir şeyi ben günlüklerimi bile okumam. Hani ne bileyim, çok garip geldi. Hani konuşamıyorum. <laughs> Cidden. Siyah hakkında konuşamıyorum. Azerbaycan'a geldim. Gerçekten Soyhan'da gibi hissediyorum. Yani asla yağmur durmuyor. Asla durmuyor. Ve hani güneşi en son ne zaman gördük ya da mesela İstanbul'dakiler hava durumuna bir bakar mısınız? Yani ucu görünmüyor o yağmurlu günlerin. Hani bir tane mi güneşli bir gün olmaz. Hani yok. Ya imza günleri belli olunca bir hafta 10 gün önceden paylaşılıyor. Şu an söylemem neyi değiştirecek? Belki aksilik olacak, gelemeyeceğim ya da gelebileceğim bir yere gelemeyeceğim diyeceğim ama sonra gelebileceğim falan. Hani o yüzden afişleri, duyuruları takip etmek daha mantıklı değil mi? Bayramdayken anneannemle kendi elimi çektim. O kadar beğendim ki o fotoğrafı. Paylaşmak istedim ama paylaşmadım. Çünkü paylaşmadım yani. Ha, bir de şey söyleyecektim. Storylerim başa sarıyormuş. Sonra dediler ki suratın olan bir fotoğraf paylaş. Instagram seni bot sanıyor. Ben de suratım olan bir fotoğraf paylaştım. Ama sonra dediler ki alakası yok falan. Hani ne yapmam gerekiyor? Ya o spamın gitmesi için. Ben anlamadım. Bayram harçlığı toplamadım. Bayram harçlığı verdim. <laughs> Ben 2 senedir kimse bana bir şey vermiyor. Yani 2 senedir mi? Yok, ben bir süredir kimse bana harçlık vermiyor. Ben harçlık veriyorum kuzenlerime. Çok keyifli. Ya almak kadar vermek de keyifliymiş. Spam için ha post atamam. Bak. Yo yaşlanmadım. Yo. Size bir şey itiraf edeyim mi? Ama çok yanlış <laughs> yerlere gidecek ya.
<laughs> Yok. Ha, son postumu. Tamam. Teşekkür ederim. Söyleyeceğim. Kitapların en sevdiğin alıntı. Hepsini çok seviyorum. Bütün <laughs> kitaplarımı çok seviyorum. Ben böyle sürekli gülmeye başlayınca birileri çıkıp saçma sapan şeyler yazıyor. O yüzden gülmemeye çalışıyorum falan. Burası şey gibi, burası bir şey Survivor benim için canlı yayınlar. Neyse. 18'lik çıtır tabii. Haberin yok ama arkadaşımsın. Benim haberim var. Ben biliyorum. <laughs> Ben biliyorum. Sesin eskiden böyle miydi? Farklı geliyor. Benim bence iki tane ses tonum var. Biri bu. Böyle konuşuyorum. Genelde normal hayatta böyle konuşuyor olabiliyorum. İnsanlar soğuk ve nötr buluyorlar. Çok çok iyi betimledim şu an. Ama çok gülünce falan sesim değişiyor. Böyle böyle bir şey oluyor. Böyle ayıcık gibi bir şey oluyor falan. Hani değişiyor sesim gerçekten. Ya da böyle kasılınca inanılmaz böyle inceliyor falan. Hiç hoşuma gitmiyor sesim. Ne zaman hasta olsam sesim gitse sürekli konuşurum, tamam mı? Sürekli asla susmam. Çünkü şey oluyorum. Ben çok iyi oldu sesim oley falan oluyorum böyle. 2-1 ne? Kim aldı maçı? Şu an maç hiç konuşmak istemiyorum. Gerçekten o kadar sinirliyim ki. <laughs> Ben sana neyse değil de neyse yok. Neyse de çok seviyorum. Neyse öyle. Tekerlek gibi konuştuğunu söylemişti biri. Hani tane tane değil de böyle tekerlek gibi. Hani kelimelerin uçlarını birbirine bağlıyorum falan. Böyle yutuyorum aradaki sesleri falan böyle. Zeynep ne haber? <laughs> 2-1. 7 mi aldı mı? Ne oluyor? Apolitik insanlara değil de influencerlara ben çok sinirlendim açıkçası. Yani şimdi küfür etmeden nasıl anlatabilirim bunu? Gerçekten böyle bok bok ilişki tavsiyeleri veriyorlar, tamam mı? Hani vermesini biliyorlar. Yok şu ruju sürdüm, yok bunu bilmem ne yaptım falan. Her şeyde influence ediyorlar. Nasıl davranman gerekiyor bir erkeğin yanında. İşte şu parfümü kullanırsan bilmem neli falan filan. Ama senin ülkende olan hak, hukuk, adalet arayışına, savaşına gelince senin yaşındaki insanların yine senin geleceğin için hepsi sus pus. Atatürk yapıştır, gençliğe hitap yapıştır ve her güne bir story, çocuklar çıksın.
Yemin ederim hepsini engelledim. Gördüğüm, sevdiğim, sevmediğim kim varsa herkesi engelledim. Çünkü reklamları falan da önüme çıksın istemiyorum artık. O kadar sinirlendim ki. Bu kadar söyleyecektim. <laughs> Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Senin bir kitlen var. Influence etmek adına. Senin tarafından influence edilmek isteyen insanlar var. Böyle şeyleri duyurman senin görevin. Ya başka bir ülkede mi yaşıyorsun yani? Villanda oturup kahveni içip ayaklarını uzatıp filmini izliyorsun. Dışarıda hiçbir şey olmuyor mu oluyor yani, anlamadım hani. Şarjım az değil, telefonum şarjda hatta şu an yani. Apolitik karakterim olmazdı benim. Ekin'in bile boktan da olsa bir görüşü olurdu yani. Benim sinir. Ben birazdan kapatacağım, çok yoruldum. Gözlerim kıpkırmızı, görüyor musunuz? Ya bir şey söyleyeceğim. Evleniyor musun? Yani hayırdır hani evlensem nikah şahidim olur musun? Bana kına yakar mısın falan. Evleniyor musun? Evleniyor musun? Niye herkes evleniyor şu an? Beyza niye güldüğünü anlamıyoruz Oko. Ya o kadar haklısın ki. Tamam. Kuntu Saraçhane'de en önde değil. Kuntu direkt parmakların arkasına atarlardı yani. Kuleli de şey olduğu için, okuduğu için. Hani biraz maalesef yani şimdi konuşamıyorum. <laughs> Düğün varsa gidelim, moralim çok bozuk. Olur. Hava ısınsın ama öyle <laughs> ne olur. Neyse. Şimdi kapatıyorum. Öyle biraz sohbet etmek istedim. Her ne kadar burada 5-10 dakika sohbet etmiş olsam da yanlış anlayanlar olur mu? Olur diyerekten gündemi değiştirme gibi bir çabam yoktu. Sohbet etmek istedim. Çünkü çok sıkıldım ve bunaldım gündemden. Çok başım ağrıyor yani. Bu kadardı. Benimle sohbet ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Öyle.